Şimdi çok sıcak bir gelişmeden bahsedelim. Sadettin Saran uyuşturucu soruşturması kapsamında ifadeye çağrıldı. Saadettin Saran'ın şu an evinde arama yapıldığı söyleniyor. Yurt dışından döndükten sonra da ifade verecekmiş. Buradan yurt dışında olduğunu da anlıyoruz. Ee, Sadettin Saran da uyuşturucu soruşturması kapsamında ifadeye çağrıldı ama yurt dışında olduğu için evinde arama yapılmaya başlanmış. Ee, uyuşturucu operasyonunda bugün ikinci dalgada çeşitli isimlere yönelik gözaltılar yapılmıştı. Arananlar vardı, yurt dışında olanlar vardı. Şimdi o isimlere e, Sadettin Saran da eklendi. Hatta neden yurt dışında olduğu da açıklandı. Olimpia Milano Fenerbahçe Beko mücadelesini izlemek için yurt dışındaymış. Bunun için de kendisinin yarın ifade vermek için adliyeye gideceği öğrenildi. Çok sıcak sıcak bir gelişme. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran. Şimdi Sevgin Begüm Yavuz şu anda e, telefon attığımızda bu sıcak gelişmenin detaylarını anlatacak bize.
Kübra Par, evet, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran ifade vermek üzere adliyeye çağrıldı. Uyuşturucu soruşturması kapsamında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında ifadeye çağrıldı. Öğrenildi Saadettin Saran'ın şu dakikalarda yine adresinde arama yapıldı, yapıldığında aktaralım. Saadettin Saran'ın yurt dışında olduğu öğrenildi. Bu kapsamda yurt dışından döndükten sonra Çağlayan Adliyesi'ne ifade vermek üzere çağrıldığı da yine edinilen bilgiler, bilgiler arasında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülüyordu aslında bu uyuşturucu soruşturması ve bu kapsamda e, operasyonlar da düzenlenmişti. Hatta şunu ifade edelim, dün yedi kişiye yönelik e, bir operasyon düzenlenmişti. Ardından bugün sabah saatlerinde sekiz kişiye yönelik de bir operasyon düzenlenmişti. Ünlü isimlere yönelik e, düzenlenen e, soruşturma kapsamında birçok ünlü isminde yine e, yer aldığını aktaralım. Dün İrem Sakmanlı Bilic, Aleyna Tilki gibi isimler e, gözaltına alınmıştı. Bugün yine oyuncu Ezgi Eyüpoğlu'nun da aralarında bulunduğu sekiz kişi e, gözaltına alınmıştı. Bu soruşturma kapsamında Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın da ifadeye çağrıldığı öğrenildi. E, ancak yurt dışında olduğunu tekrar edelim. Yurt dışında olduğu için ifadesinin önümüzdeki günlerde yurt dışından döndükten sonra e, adliyede ifade vereceğini aktaralım. Yine e, şu kapsamda Milano Fenerbahçe e, maçını izlemek için yurt dışında olduğu da yine öğrenilen bilgiler arasında yurt dışından döndükten sonra ise soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yani Çağlayan Adliyesi'nde ifade verecek.
Evet, çok çok ilginç gelişmeler gerçekten. Ee, şimdi biz de ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz, takip ediyoruz. Bir saat başı yapalım. Saatler yavaş yavaş on dokuza doğru geliyor. Bugünün özetlerine bir götüreyim sizi, sonrasında devam edeceğiz.